Allah razı olsun.
Amin cümlemizden.
Sağ olasın. Allah razı olsun. Sağ olasın kurbanım. Sağ olasın. Gözüne öperim kurbanım. Hamdolsun işte.
Allah iyilikler versin.
Heh. Şöyle Rabbimin ne kadarsa.
Allah iyilikler versin.
Rabbim bizi ele düşürmüyor.
El ayağa düşürmüyor diyor.
Amin, amin, amin.
Şöyle Rabbimiz razı bakar.
Amin. Allah sağlık, afiyet versin.
Amin.
Senin elini öpmeye geldik.
Sağ olasın.
Ziyaret edelim, halini hatırını soralım istedik.
Sağ ol be.
Allah razı olsun. Ayağınıza sağlık.
Yapabileceğimiz bir şey varsa da yapmaya geldik.
Sağ olasın kurban. Allah razı olsun.
De otıma deste poçkum gutinik daha mı?
Canı başkan kurban.
Gözlerinde öpmüşüm diyor.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Sağ ol.
Allah razı olsun Sayın Valim. Malatya'ya ilaç oldunuz.
Sağ olun.
Cumhurbaşkanının aracındayken ben de geldim. Cumhurbaşkanı ile el ele tutuştum. Üstünde duruyordunuz. Bizi size gönderdi. Valimiz burada dedi. Allah razı olsun. O zaman da dedik. Valimiz çok değerli. Allah işini rast getirsin.
Allah utandırmasın.
Amin.
Şimdi tabii Malatya çok büyük biliyorsunuz deprem gördü. Çok insan zarar gördü. Cumhurbaşkanımız bizi gönderdi buraya.
Allah razı olsun.
Çok şükür Malatya'yı iyi bir noktaya getirdik.
Evet.
Yani Malatya şu anda artık eski günlerde değil.
Çok güzel.
Ey bime çi Xwedê lê razî be.
Allah razı olsun diye.
Xwedê peygamberî lê razî be. Xwedê me işine
Amin.
Amin.
Allah seni incitmesin diye.
İnşallah Rabbime Ummeti Muhammedin İslam'a Yuvan da meske gör ravera.
Efendim komutanım. Aslan komutanım.
Amin.
Amin.
Şu an buradayım, ben
Amin.
Kulfete xana.
Allah sana evlatlarını bağışlasın.
Amin. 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 Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Sağ olun.
Amerika işte kana çima avcı Tayyipçi. Allah razı olsun. Xwedê
Cumhurbaşkanımıza dua ediyor, size dua ediyor.
Allah razı olsun.
Allah razı
Benim yaşım kaç diye devlet kapısından kim benim yanıma geldi bak diye geldiler diye.
Allah razı olsun.
Amin. Amin. Amin.
Xwedê peygamberî lê razı be.
Amin. Allah razı olsun sizden de.